Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ozan, yanımda da abim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kapışmalı bir şey oynuyoruz. İki kişilik ok savaşı. Biz bunu e, neydi, videodan önce test ettik, oynadık. Eğlenceli bir oyun. E, hemen lafı uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar.
İki olan kazanıyor bu arada.
Aynen. E, şöyle ekranı büyütelim.
Ekranı büyük.
Kusura bakmayın, bir dakika. Evet arkadaşlar, biz şimdi e, neydi, geldik. E, oyunun şimdi yüklenmesini bekliyoruz. İki dakika yüklenecek.
Durduralım biz gene, boşuna gitmesin.
Aynen. Evet arkadaşlar, e, hemen açıldı. Hemen giriyoruz. Player versus player play. Şimdi arkadaşlar bu benim şu atan. Şöyle. Çok kötü. Bu abim, abim atıyor şu an.
Evet arkadaşlar. Şu an rezil oynuyoruz çünkü videoya girmek için biraz uğraştık.
Oo. Ama kafanı sıyırdı.
Sıyırdım.
İyiydi bence yani.
Kuşu vuracağım. Vuramadım. Aa, seni vurdum.
Aa, eksi on iki can.
Nereden? <laughs>
Tam arkadan da çıkmış. Kuşu vurmayayım diye sert atmayayım dedim. <laughs> Sen de eziksin.
Arkadaşlar bu arada arkadaki müziği beğendiyseniz e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Aa, kafanı sıyırdı ya. Evet arkadaşlar, arkada yeni bir müzik bulduk, telifsiz bir şey. Veya böyle müzikler eklemek, yani ekleyelim mi, ne dersiniz, bunu da yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar kanalımız on bir abone oldu. Bunun için hepinize çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Böyle böyle gelişeceğimizi düşünüyoruz. Ah be.
Kardeşim daha beni vuramadı. Ama onun seksen sekiz can e, çok kötü atmış.
Aynen, o beni vurdu. Ama bak şimdi izle. Bak.
Bir yandan da dans ediyorum diye kaptırdım kendime.
Bekle. Şu kuş. Kuş, kuş gitsin. Bu match at diyecektim ben.
Allah kahretsin, yanlış attım. Atamamışım sana.
<laughs> Atamayacağım ki.
Kuşu vurmayın.
Pırr.
Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Yorumlarda isterseniz muhabbet edebiliriz. Gününüz nasıl geçiyor? Tatiliniz nasıl geçiyor? Ya da herkes yaşını yazabilir. Yaş ortalamanız kaç?
Aynen. Şöyle. Zbam. Aa, kafanı sıyırıyor hep ya. Angel ve Power. Angel yirmi dört diyor, Power
Headshot!
doksan.
Headshot!
doksan vurdu.
Uf! İlk eli kazandım arkadaşlar.
Geçen elde ama bak ben ona headshot atmıştım ya. Şey, tekrar gir. Oo. Ver.
bir sıfır öndeyim. iki olursam öpeceğim o zaman. Demin nasıl vurmuştum ya, hatırlamıyorum, bir dakika. Şöyle bir şey vurmuştum abi.
Aa, vuramayacağım bu sefer.
Ya muhabbet edeyim derken rastgele attım vurdum ya. Bir kere olur zaten.
Kuşu vurdum ya, ben bir an seni vurdum diye sevindim.
<laughs>
Hadi.
Aa!
Aa. Arkadaşlar bir de e, bizim kanala yani test videomuzu Adrenaline'i tavlayabildik mi ve korku videosunu çek, yani korku filmi tasarladık videosuna e, iki tane yabancı video at, e, yorum yapmış. Biri Hot Girl diye, biri bacağımdan vurdu, bacağımı kırdın.
Vurdum bu arada. Önceki el gibi.
Kırdın beni goddammit. Aa.
Oh.
Arkadaşlar işte biri yazmış ki gerçekten videonuzu çok beğeniyorum falan yazmış. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın yazmış.
Vurdum be.
Ee, biz Instagram'dan takip etmedik tabi, hesabımız yok bir de zaten.
Bu arada şarkı bitti arkadaşlar. Ben iki dakika videoyu ya da dur, devam etsin.
Hayır. Ya devam edelim ya, boş ver. Bakayım. Of. Ben niye vuramıyorum ya?
Zaten oyunun sesini duyun biraz. Ok seslerini falan.
Ben okçuyum ya. Nasıl vuramıyorum?
Daha kardeşim beni hiç vuramadı. İlk elde vuramamıştı.
Ama bekle. Ha vurdun ha.
Bekliyorum bebeğim.
Bak şunlar bak, iki tane ok şurada kalmış.
Arkadaşlar bu arada canlı yayın için program öneriniz varsa onları da yazın. Yazın.
Hadi ya o kuşum ben.
Yes be. Kuşu vurmasaydı bana gelirdi o.
Aynen. Hadi vuramam.
Ya hayır ya.
Hayırdır oğlum? Hadi bum. Aa. Vallahi biz şu an çok kötü oynuyoruz. Kusura bakmayın. Ha bir de arkadaşlar test videosunu e, istiyor musunuz? Canınız sıkılıyor mu testte filan? E, onu da yorumlara belirtin. Biz çünkü e, yorumlarınıza göre video filan çekmek istiyoruz.
Yorumlara gelin muhabbet edelim işte ya.
Aynen. Vallahi bu bayağı sürecek. beş dakika oldu.
İlk eli ben de çok bitirmiştim ya.
O headshot'ı nasıl attın ya? otuz beş on altı canım var.
Yeah. on altı canı kaldı. Vuramaz ki.
Headshot yeseydim var ya.
Ağlardım yemin ediyorum.
Öldüm.
Aa! <laughs>
<laughs>
Videoda düşüyordum arkadaşlar.
Kamera olsaydı.
Arkadaşlar bu arada videolarda yankı oluyor mu onunla ilgili de görüşünüzü belirtiniz. İsterseniz yankıyı birazcık azaltabiliriz.
Arkadaşlar bu bayağı sürecek herhalde.
Sen öyle sanma san.
Çünkü
<laughs> Öyle kendini bir dakika kendimizi vurabiliyor muyuz?
ya vuramayız. Kendine doğru aşağı tut, aşağı. Ha vurdun ha, ha vurdun ha.
Seni vuruyormuşum bir de öyle. Aa.
Bir dakika. Ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Sanki çok biliyormuş gibi fanteziye giriyoruz bir de ya.
Bak bak. Hop. Aynen ha, şimdi fantezi falan girmiyor. O direkt at kuşu vuracağım. Hadi.
Aa, nasıl vurmadım?
Aynen. Hangi ok? Bin tane ok var burada.
Ya ben o kadar yaklaştığım için. Şuraya bak.
Ya ay ayakkabın olsa ayakkabına gelmiş olabilir bence.
İlk defa bu kadar yaklaştı.
Palyaço ayakkabısı olsa belki değerdi.
Puh Allah. Belanı vermeye seni ha.
Ya kuş olmasa da gitmezdi ki. Bezba. on üç, üç canım kaldı.
Yes! üç canı kaldı. Bana on altı canımı götürseniz de puh Allah belanızı versin ben yapacağınız oyunuzuna.
Ya ben hiç vuramıyorum. üç canım kaldı. Öldüm. Bu sefer öldüm. Yüzde yüz öldüm. Öldüm öldüm.
Yeah, you win.
Bence son el. Tamam mı? Son el yapalım.
Ben kazandım ki.
Olsun, ben son el yapmak istiyorum.
O zaman ben şimdi cezasını vereyim, yapayım onu. Ama yedi dakika oluyor video. Çabuk oynamamız lazım.
Tamam. Sileyim de şöyle.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sileceğim diye mikrofonu düşürüyordu arkadaş. Başlat. <laughs> Al.
Hı.
Hadi o zaman video kaç dakika oldu?
Bak bu sefer o ben, bende, tamam mı? yedi dakika oldu.
Kazanırsam ne yapacaksın? Tokat mı atacaksın?
İstediğim. Ya.
Nereden geçti lan o? Okun içinden falan geçti herhalde.
Okun içinden nasıl geçebilir?
Hayır, okun üst tarafından bak böyle tutuyordum. Oho.
Oku.
Oho. sekiz dakika oldu arkadaşlar. Bu arada video kapanış yapamazsak Ozan yüzünden.
Aa, içinden geçti.
Büyük ihtimal keseriz bu son saniyeyi.
İçinden geçeceğim.
Allah kahretsin, vuramayacağız galiba.
sekiz dakika. Ben bir headshot vurayım. Hadi hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar videoyu yetiştirmek için hızlı hızlı oynuyoruz. on dakika sınırımız var. Ya o kuş olmasaydı yüzde yüz vuruyordum bu sefer ya. Kuşlar ben, bende de öyle oldu.
Lan hayır ya.
Hayır. <laughs> Hayır olamaz. Yeah, on iki can.
Ben şu an yenilmek istiyorum video etsin diye.
Video boyunca ilk defa vurdum. <laughs> Hadi bak.
Bir headshot'a bitirirsin.
Rezal headshot. Bu değildi yani. Son, sonra dedim sonra.
Atamadı.
Yani Rezal. Bak şi şimdi bak şimdi. Baba yine de ama onun vurması lazım.
Arkadaşlar bu arada videolara intro yapalım mı? Bulalım mı bir intro?
Ben istemiyorum.
Ben de düşünmüyorum. Ama eğer isterseniz.
Baba yine tek attı. Tam o zaman. İzle. Baba yine tek atmadı.
Video dokuz dakika on iki saniye oldu o zaman.
Çabuk.
Bitiremeyeceğiz videoyu ya.
Saçmalama ya. Ben bir headshot yaparım biter.
Boş boşuna başladık o zaman.
Ya kuş olmasaydı yüzde yüz headshot'tı ya, ciddiyim. dokuz yirmi üç. Hadi hadi abi çabuk bırak bırak bırak. Biraz al headshot çekeyim. Şöyle.
Kazandı arkadaşlar.
Baba yine tek attı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Baba yine tek attı.
Videoya abone olmayı unutmayın.
Videoya abone olun.
Ya <laughs> kanala abone olmayı. O zaman dokuz kırk.
<laughs> Tamam. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Bitir bitir.